Evet, şimdiki bölümümüz dalak üç olarak kategorize ettiğim bölüm. Ee, bu bölümde üzerlik alt başlığı var. Aslında üzerlik gerçekten çok derinlikli, çok farklı alanlarda kullanılabilecek ciddi bir e, şifa kaynağı. Özellikle batın bölgesi, karaciğer, dalak, bağırsak gibi e, organlarda, bu organ grubunda e, şifa verdiği pek çok yerde kaynakta geçen bir e, bitki. Tohumu genel, genellikle tohumunun tüketilmesiyle bu şifayı alabiliyoruz. Ancak tohumunun da kabuğu e, oldukça sert. E, direkt tohumunu tüketmek bağırsak mide asitinde bile eritilmesi güç. O yüzden de bağırsakta emilimi pek mümkün olmayan bir e, tohum türü. Bunun için ya e, havanda dövmek ya da öğütme makinesiyle çekmek gerekiyor. E, en şey, e, en yaygın kullanım türü e, öğütülüp balla karıştırılarak tüketmek. E, bu arada burnum tıkalı, kusura bakmayın, bir menekşe yağı denemesi yaptık. E, sonuçlarını ayrı bir videoda bahsedeceğim. E, dediğim gibi öğütülmüş üzerliğin e, balla veya bal ve e, pekmezle karıştırılıp bal pekmez öğütülmüş üzerlik tohum karışımı macun haline getirilip e, faydası alınabilir. Piyasada zaten direkt üzerliğin e, ana madde olduğu e, şeyler var. Macunlar var. E, neydi? E, basurdan tutun e, bağırsak rahatsızlıkları da e, iyi gelen bir tohum. Pek çok kişiden geri dönüş alabildiğimiz ve e, faydasını gördüğümüz bir ürün. E, kaynakta dalakla ilgili de fayda ettiği yazıyordu. Ben dalak kısmını bilmiyordum açıkçası. Bağırsak e, şeyine, bağırsak faydalarını tecrübe etmiştik ama dalak kısmını bilmiyorduk. E, bu yüzden notlarımıza ekledik. Özelliğin başka tarzda kullanımlarını ve faydalarını da belki e, ilerleyen zamanlarda içeriğimize, müfredatımıza etki, ekleyebiliriz.